Merhaba arkadaşlar. İlk serimizin 3. videosundan herkese merhaba. Onları sevmemek imkansızdır. Kim sevimli oyuncu ve bu şapşal köpekleri daha yakından tanımak istemez ki? Kimden bahsettiğimi iyi biliyorsunuz. Bugünkü cinsimiz pak cinsi. Süs köpeği olarak da sınıflandırılan paklar aynı zamanda kalın yapılıdır. Kafası büyük, burunları küçük ve kulakları ise mutlaka siyah renktedir. Tüyleri yumuşaktır. Paklar çok eski zamanlardan itibaren bizimle birliktelerdir. Milattan önce 400'den beraber imparatorların kucağında büyümüş bir cinstir. Ve çok sevimlilerdir. Romeo'nun da hatta bir abisi var gezdirmeden. Chico var. Onu çok seviyorum ve beraber oynuyorlar. Ve pak cinsi hiç kuyruklarına dikkat ettiniz mi? Bunu da söylemek istiyorum özellikle. Kuyrukları iki kıvrımlı, normalde iki kıvrımlı olması gerekirken 3-4 kıvrımlı olabiliyorlar. Kuyrukları da kıvrımlı olur. Çok şirin. Ve çok güzel bir ırktır. Ve paklar her kedi köpek gibi tüy dökerler ama onlardan biraz daha fazla tüy dökerler. Bu evinizde çocuk varsa ağzına alabileceği gibi biraz sorunlar olabilir. Ama çocuklarla iyi anlaşırlar. Sadece tüyü sıkıntı yapabilir size ama tabii ki düzenli tarama gibi şeylerle bunun üstesinden gelinebilir. Ve paklar size kolay uyum sağlar. Paklar apartmanda bakmaya uygundur. Bahçeli evde de bakabilirsiniz. Ama tabii ki Golden'da olduğu gibi, King Charles'ta da olduğu gibi en iyisi bahçeli evde bakmaktır. Bu daha daha makul olacaktır. Hem de köpeğiniz istediği gibi ona bir zarar gelmeden rahatça kendi tasmasız bir şekilde gezebilecektir. Bu onun için daha iyi olacaktır tabii ki. Ama apartmanda da bakabilirsiniz. Böylece düzenli şekilde de çıkartmanız gerekir. Ben lafı karıştırdım. Sahibine de çok oldukça sorun çıkartmadan adapte olabilir bu cins. Ama dikkat edin, sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Paklar oldukça hassas bir köpektir. O yüzden sağlık kontrollerinin düzenli olarak yapılması gerekir ve yüzü buruşuk olduğu için aralara tozlar, yemek kırıntıları, burnunu basık olduğu için onların temizlenmesi gerekir.
Ve horlama çıkabilir. Horlama sorunları vardır. Buna da dikkat edin. Sizinle birlikte yatarken horlamasına alışmanız lazım. Ve kilo almaya da eğilimlilerdir. Puglar en az hareket eden köpek cinsleri arasındadırlar. Günün 14 saatinde uyurlar ve buna rağmen koca taslar yemeye alışıklardır. Bu yüzden sahibinin kontrolünde olması gerekir. Mamasının takipli bir şekilde mama verilmesi gerekir. Bu sebeple obezite önlenebilir. Ve sahibine dediğim gibi çok sırnaşık ve yapışık bir cinstir. Sevgi dolu, kocaman bir sevgi patlaması bir cinstir. Her cins gibi sahibini çok severler ama pugların sevgisi bir ayrıdır, çok severler. Ve korkmayı, her şeyi anlayabilirler. Çoğu köpek ırkı da anlayabilir ama puglar çok daha fazla anlarlar. Hele siz üzgün olduğunuzda sizi mutlu etmek için ellerinden geleni yaparlar. Çok da güzel bir ırktır bu yüzden. Pugları ilk öğrendiğimde en çok bu huyu benim dikkatimi çekmişti. O yüzden gerçekten benim tavsiye edebileceğim ırklar arasında yer alırlar. Ve pugları çok seviyorum. Gördüğüm hani bütün puglar çok şirin, sahiplerine çok bağlılar. Ve gerçekten ev ortamına da çabuk alışabilecek bir cinstir. Tuvalet eğitiminde her köpek gibi sorun yaşayabilirsiniz ama sonuçta yavaş yavaş öğrenecek. Romeo da öğreniyor. Ama King Charles'lar gibi pede yapmayı sevmeme gibi bir şeyleri yoktur. O yüzden rahatça öğrenebilirler doğru eğitimle. Yavaş yavaş bu videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Minik eklemek istediğim bir not var her videoda söylediğim ve her videoda söylemeye devam edeceğim. Onlar bizim ömürlerimizin sadece bir kısmında bizimle beraberler ama biz onların ömürlük dostlarıyız. Bunu unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki cins Rottweiler olacak. Rottweiler'la ilgili bilgi sahibi olmak isteyenler, Rottweiler sahiplenmek isteyenler bir dahaki cuma kanala hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.